Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar elektriklenme yollarının sonuncusu olan etkiyle elektriklenmeden bahsedeceğiz. Şimdi etkiyle elektriklenmede olay şu. Cisimler birbirine temas etmesi ne yapmıyor? Gerekmiyor. Yani sürtünme veya dokunma gibi birbirine temas yoktur. Birbirine belli bir uzaklıkta durarken birbirlerine etkiyle elektrikleyecekler. Peki etkiyle elektriklenmede neyi bileceğiz? Şunu bileceğiz. Bir, zıt yükler ne yapar arkadaşlar? Zıt yükler birbirini çeker. Aynı cins yükler birbirini ne yapar? İter. Birinci olayımız bu. İkincisi, iletken madde üzerinde çekilen yükler gelebildiği en yakın noktaya gelir. İtilen yükler de gidebildiği en uzak noktaya gider. Üçüncüsü, çekilen miktarla itilen miktar birbirine büyüklük olarak eşit olacak. Yani ne kadar yük çekiyorsun o kadar yük itiyor olacak. Ve ne olacaktır? Etki gösteren yük de mutlaka daha küçük değerdedir. Yani ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Mesela nötr bir madde var. Yani bu nötr olduğu için de içinde artılar eksiler eşit sayıda var. Sen buraya ne yaptın? Artı yüklü bir cismi yaklaştırdın. Mesela ne kadar? Artı beş Q'yu yaklaştırdın. O zaman bu artı yük yaklaştırıyoruz. Dokundurma olayı yok. Dokunursa paylaşım olacaktır. Yaklaştırınca ne olacak? Etkiyle ne yapacak? Buradaki artı yük elektronlara eksi yükleri kendine doğru ne yapacak? Çekecek. Dolayısıyla kendine en yakın bölge olan şu bölgeye eksi yükler çekilecektir. Artı yükler diğer uca itilecek. Şimdi artı yükler hareket eder mi? Hayır, etmez. Sonuçta artı yükler protonlardır. Atom çekirdeğinde hareket etmez. Ama işte buradaki eksiler bu tarafa doğru geldiğinden dolayı burada ne olacak? Eksi sayısı azalmış olacak. Dolayısıyla burası artı yüklenmiş gibi olacak. Yani artıları itiliyormuş gibi de ne yapabilirsin? Kabul edebilirsin. Ama aslında artıların hareket ettiği olay var mıdır? Yoktur. Artılar hareket etmiyor. Burada eksiler geldiği için o tarafta artı fazlalığı oluşuyor. Ama sen bunu itiliyormuş gibi de düşünürsen aynı mantıktır. Yani bir sorun çıkarmaz. Dolayısıyla ne yaptı? Zıt yükleri çekti. Aynı cins yükleri itti. Çekilenler en yakına, itilenler en uzağa gitti. Burada çekilen miktarla itilen miktar birbirine nedir? Eşittir. Çünkü ne kadar eksi geliyorsa öbür tarafta o kadar artı fazlalaşmış olacaktır. Yani bu adam eksi atıyorum üç Q çektiyse artı üç Q'luk yükü de ne yapmış? İtmiş olacaktır. Ve etki gösterebildiği yük kendi yükünden mutlaka daha azdır. Yani artı beş Q eksi beşi çekemez veya eksi beşten daha fazla değer çekemez. Çektiği yük eksidir ama kendi yük miktarına mutlaka daha azdır. Mesela şöyle düşün. Nötr cisme, iletken cisme ne yaptım? Eksi üç Q'luk yükü yaklaştırdım mesela. Eksi yüklü cismi yaklaştırdım. Ne yaptı bu? Aynı cins olan eksileri itti. İtilen elektronlar, serbest elektronlar itildiğinden dolayı elektronlar bu tarafa doğru gitti eksiler. Dolayısıyla eksiler bu uçta toplandı. Yani burası ne oldu? Eksi fazlalığı oluştu. Dolayısıyla buradaki eksiler o tarafa gittiği için burada da artı fazlalığı oluştu. Yani sen ne gibi düşünebilirsin? Sanki artıları çekmiş, eksileri itmiş gibi düşünebilirsin. Orada bir sıkıntımız yoktur. Çekilen miktarla itilen miktar ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani atıyorum sen buraya artı Q mu çekti diyorsun. O zaman eksi Q itti demen lazım. Artı iki Q çekti diyorsan eksi iki Q itti demen lazım. Yani çekilen miktarla itilen miktar eşit. Çünkü aslında burada artı çekiyor mu? Çekmiyor. Ne yapıyor? Buradaki elektronları eksileri itiyor. E oradaki eksi ne kadar eksi öbür tarafa doğru gidiyorsa burada da o kadar eksi azaldığı için artı fazlalığı oluşmuş oluyor. Ve çekilen ve itilen miktar mutlaka kendi yükünü olan üçten ne olmak zorundadır? Az olmak zorundadır. İşte bu olaya biz ne diyoruz? Etkiyle elektriklenme diyoruz.
Mesela şöyle düşün. Burada yarıçapın bir önemi var mıdır? Yoktur. Mesela sen ne yaptın? Buraya eksi yüklü bir cismi yaklaştırdın. Ne yaklaştırdın? Mesela eksi beş Q'yu yaklaştırdın. Bu iletken küreler birbirine dokunuyor. E ne yapacak buradaki eksi? Aynı cins olan elektronları itecek. Nereye? İtebildiği en uzak noktaya. E, iletken olduğu için en uzak nokta neresi olacak? Şu iki R'nin burası olacak. Yani ben buna X küresi, buna Y küresi, buna Z küresi dersem Z'nin bu ucuna itecek. E burada itilen elektronlar o tarafa gittiği için burada da artı fazlalığı olacak. Yani sen bunu nasıl düşünebilirsin? Artıları kendine en yakın yere çekti, eksileri de itebildiği en uzak noktaya ittiği gibi düşünebilirsin. Ve çektiği miktarla ittiği miktar ne olmak zorunda arkadaşlar? Birbirine eşit olmak zorunda. Yani artı iki Q mu çekti? O zaman eksi iki Q itti diyeceksin. Dolayısıyla bu durumdayken X ile Z'yi birbirinden ayırırsam ne olacak? X artı yüklenmiş olacak. Z eksi yüklenmiş olacak. Y ise arada olduğu için ne olacak? Nötr olacaktır. Toplam yük ne olacak? Toplam yük başlangıçta sıfırdı. Başlangıçta nötr cisimlerde. Son durumda yine nötr olacaktır. Mesela ebonit bir çubuk yün kumaşa sürtülerek elektrikleniyor. E, ebonit içinde E harfi olan eli eksi yükleniyordu. Demek ki bizim ebonit, ebonit çubuğumuz sürtünme sonucunda eksi yüklenecek. Yün kumaş ise ne yapacak? Artı yüklenecek. Yünümüz ise artı yüklendi. Sonra X Y küren şekilde gibi yaklaştırılıyor. Şimdi ebonitimiz eksi olduğu için e buna yaklaştırınca bunu ne yapmış? Bunu çekmiş. E bunu çekiyorsa demek ki bu nasıl bir yüklüdür? E zıt yüklüdür. Demek ki x'imiz neymiş? Artı yüklüymüş ki o eksiyle artı birbirini ne yapmış? Çekmiş. Ha bunu ileride bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu vardır. Yüklü bir cisim nötr bir cismi de ne yapabilir? Kendine çekebilir. Yani bu elektriksel kuvvet konusundan bahsediyoruz da yine bu soruda olduğu için değineyim. Mesela ne yüklü bir cisim olsun? Eksi yüklü bir cisim olsun. Eksi yüklü bir cismi sen ne yaptın? Nötr bir cisme yaklaştırdın. Dolayısıyla ne yaptı? Buradaki artıları kendine doğru çekti. Eksileri itti. Dolayısıyla buradaki eksi şuradaki artılara ne yapıyor aslında? Bir çekme kuvveti uyguluyor. Buradaki eksi şuradaki eksilere ise ne yapıyor? Bir itme kuvveti uyguluyor. Elektriksel kuvvet konusuna bahsedeceğiz. Sonuçta uygulanan kuvvet yüklerin büyüklüğüne bağlı, bir de mesafeye bağlı olarak değişecek. Şimdi çekilen ve itilen miktar eşit olduğu için büyüklük olarak eşitler. Yani artılar da eksiler de aynı sayıda artı eksi var. Ama çekilenler kendine göre daha yakında, itilen daha yükler daha uzakta olduğu için buradaki çekme kuvveti itme kuvvetinden nedir? Her zaman daha büyüktür. Dolayısıyla yüklü bir cisim bir cismi çekiyorsa o cisim ya zıt yüklüdür ya da nötr de olabilir. Dolayısıyla ben eksi yüklü eboniti x'e yaklaştırdığım zaman x'i çektiği için o zaman x ne olacak? Ebonit çubukla zıt yüklü olacak. Yani x ne olabilir? X artı yüklü olabilir ama x'in nötr olma durumu da vardır. Onu da unutmayalım. Peki ebonit nasıl yüklüydü? Eksi yüklüydü. Y'ye yaklaştırdığım zaman y'yi itmiş. Ha, niye itmiş? O zaman itiyorsa bu kesinlikle aynı cins olmak zorunda. Hani çekiyorsa ya zıttır ya nötr de çekebilir ama itiyorsa mutlaka aynı cinstir. O zaman y ne olacak? Y kesinlikle eksi yüklü bir cisimdir. Hangisi doğru olabilir? X nötr olabilir. Çünkü yüklü bir cisim nötr bir cismi de çekebilir. X küresi eksi yüklü olamaz. Eksi olsaydı ebonit zaten eksi. Bu da eksi olduğu için iterdi. Y küresi artı yüklü olamaz. Artı olsaydı çekerdi. Y küresi eksi yüklüdür. Evet. Yani hangileri olabilir? bir ve dört olabilir.
Şimdi iletken levhalar arasında arkadaşlar yalıtkan bir malzeme koyarsak yalıtkanın özelliği neydi? Üzerinden yük hareketi olmuyordu. Yani orada serbest elektronlar yoktu. O elektronlar kafasına göre ne yapamıyordu? Hareket edemiyordu. Dolayısıyla sen buraya artı yüklü bir cismi yaklaştırdın mı? Yaklaştırdın. Eksileri ne yaptı? Zıt yükleri çekti. Aynı cins yükleri ne yaptı? İtti. Nereye itti? İtebildiği en uç noktaya itti. İtebildiği en uç nokta diğer yükün bu köşesi buraya doğru mu itti? Hayır. Niye? Arada yalıtkan olduğu için o itilen yükler bu yalıtkan üzerinden geçemediği için itilen artılar nerede toplandı? Yalıtkanın bu ucunda toplandı. Şimdi yalıtkan olması yük geçişini engeller. Ancak etkileşimi engellemez. Sonuçta mesela şu artı yüklü cisimle buradaki atıyorum A levhası, buna da B iletken levhası, arada yalıtkan malzeme olsun. Mesela artı yüklü cisimle A levhası arasında ne var? Hava var. E, hava boşluk da nedir aslında? Bir yalıtkandır. Ha, yalıtkan olduğu için orada oradan oraya yük atlayışı olmaz, yük geçişi olmaz ama ne olur? Etkileşim olur. Dolayısıyla yalıtkan yük geçişine izin vermez ama etkileşim sürecektir. Dolayısıyla buradaki artılar da ne yapacaktır? Bu B'deki eksileri kendine doğru çekecektir. Oradaki artılar ne yapacaktır? Oradaki artıları da itecektir. Peki mantık ne? Mantık şu. Mesela bizim yaklaştırdığımız yük ne olsun? Artı beş Q olsun. E ne yaptı? Eksileri çekti. Ne kadar çekti? Mutlaka kendi yükünden daha az. Çünkü etkiyle elektrik de mutlaka kendi yükünden daha az miktar çeker. O zaman ne yaptı? Atıyorum eksi üç Q'yu çekti. O zaman çektiği miktar kadar artı üç Q'yu da buraya itti mi? Evet. Peki B'deki eksileri çeken kim? E buradaki artı üç Q. Artı üç Q olduğu için burada çektiği miktar ne olacak? Artı eksi üçten bile, yani üçten bile daha küçük olacak. O zaman burada çektiği miktar atıyorum eksi Q ise ittiği miktar da ne olacak? Artı Q. Dolayısıyla sen araya yalıtkan malzeme koyarsan etkileşim devam eder ama etkileşim giderek ne yapar? Zayıflar. Çünkü onun çekebildiği kendisinden daha az. O onun daha az olan da kendine göre daha da az yükü çektiği için yük miktarı giderek ne yapacaktır? Azalacaktır. Peki sorularımıza geçelim. İletken nötr K L küre artı yüklü yaklaştırıyor. K L'nin yük dağılımı ne olur? E bunlar iletken olduğu için buradaki artılar ne yapacak? Bundaki eksileri çekecek. Artıları ne yapacak? İtecek. Nereye? İtebildiği en uzak noktaya. E buradaki K'nın şu ucundaki artılar da L'deki eksileri çekecek. O da çektiği miktar kadar artıyı ne yapacak? İtecek. Tabi bu yük miktarı giderek ne yapacak? Azalacaktır. Nötr K L levhalarını eksi yüklü M cismi yaklaştırıyor. K L'nin yük dağılımı nasıl olur? O zaman eksi ne yapacak? L'deki artıları kendine çekecek. Çektiği miktar kadar eksiği itecek. Bu eksiler de K'daki artıları çekecek ama kendi yüküne göre daha az. Çektiği miktar kadar eksiği de ne yapacaktır? İtecektir. İletken nötr X Y küresinin artı yüklü Z getiriliyor. X ve Y'nin dağılımı ne olur? E artıyı yaklaştırırsam artı ne yapacak? Bu X'teki eksileri kendine doğru çekecek. Artıları itecek. Y'deki yine eksileri kendine doğru çekecek. Artıları ne yapacak? İtecek. Ve çektiği miktarla ittiği miktar birbirine ne? Eşit ve kendi yükünden mutlaka daha az.
Yalıtkan levhalar konulmuş. Yük dağılımını soruyor. E şimdi eksi yaklaştırınca eksi ne yapacak? Zıt yüklü olan artıları kendine çekti. Çektiği miktar kadar eksileri itti ama itilen eksiler yalıtkan olduğu için ancak buraya kadar gelebildi. E buradaki eksiler de ne yapacak? Yalıtkan olması tamam yük geçişini engelliyor ama etkileşim sürüyor hala. Eksiler de buradaki artıları çekecek ama kendisine göre daha az miktar çekecek. E, çektiği miktar kadar da eksiği ne yapacak? İtecek. E, buradaki levhadan dolayı, yalıtkan dolayı itilenler ancak buraya kadar gelecek. E, buradaki eksiler de Z'deki artıları çekecek. E, çektiği miktar kadar eksiği de ne yapacak? İtecek. Yük dağılımı bu şekilde olacaktır. Pozitif K küresi nötr iletken X, Y, Z kürelerinin şekildeki gibi yaklaştırıyor. Yük işaretleri nasıl olur? E, artı yaklaştırdığım için bunlar iletken olduğu için, yani serbest elektronlara sahip olduğu için ne yapacak? Buradaki eksileri çekecek, e, artıları itecek. E, bunlar iletken olduğu için çekilenler en yakına, itilenler en uzağa gidecek. Dolayısıyla X'te eksi fazlalığı oluşacak, Z'de artı fazlalığı oluşacak, Y ise arada bir yerde olduğu için ne olacak? Yine nötr kalmış olacak. Negatif yüklü K cismi nötr iletken olan L levhasına şekildeki gibi yaklaştırıyor. Daha sonra K cismi uzaklaştırılmadan L levhası X, Y, Z parçalarına ayrılıyor. X, Y, Z'nin son işareti ne olur demiş. E, K eksi olduğu için yaklaştırılınca ne olacak? Etkileşim olacak. Yani ne yapacak? Zıt yüklü artıları çekecek. İletken olduğu için aynı cins yüklü eksileri de itebildiği en uzak nokta buraya itecek. E bu durumdayken sen bu L levhasını X, Y, Z diye parçalarına ayırırsan o zaman X'te ne fazlalığı var? Artı fazlalığı var. Z'de eksi fazlalığı olduğu için eksi yüklenecek. Y ise ne olacak? Y ise arada olduğu için nötr halde olacaktır. İletken nötr Y çubuğuna artı yüklü X cismi yaklaştırıyor. Buna göre iletken Y çubuğu K L M parçanın yük işareti ne olur? E artıyı yaklaştırdığım için eksileri ne yapar? Çeker. İletken olduğu için buradaki itilenler de diğer en uzağa, yani buraya gider. Bu durumdayken K'da eksi fazlalığı vardır. M'de artı fazlalığı vardır. Yani M artı yüklü olacaktır. L ise ne olacaktır arkadaşlar? Nötr kalacaktır. Negatif yüklü X cismi birbirine temas halinde bulunan nötr iletken K L M kürelerini yaklaştırıyor. Yük işareti ne olur? Eksi yaklaştırdığım için eksi ne yapacaktır? Zıt yüklü artıları çekecektir. Aynı cins yüklü eksileri itecek. Nereye itebildiği en uzak noktaya, yani buraya itecektir. Bu durumda baktığımız zaman K'da artı fazlalığı oluşacak. N'de eksi fazlalığı olacak. Garibim aradaki L ve M'de ise yine nötr olacak. Yani fazlalık yükler sadece en yakın ve en uzak noktaya gitmiş olacak. Arada olmayacak. L ve M nötr nötr halde kalmış olacak yine. Yük miktarları eşit ve eksi olan X, Y küreleri. Eksi, bu da eksi ve miktarlar eşit. Yani atıyorum bu eksi beş Q dersem buna da eksi beş Q dedim. İletken nötr levhaların iki yanına yaklaştırıyor. K L M yük dağılımı için ne söyleyebiliriz? E buradaki eksi ne yapacak? Artıları çekecek. Nereye? En yakın noktaya. Eksiler ne yapacak? İtecek. Nereye itecek? En uzak nokta. En uzak nokta normalde şu anda M'nin diğer ucu. Yani M'nin bu ucuna doğru itilecek eksiler. Ama burada oraya doğru gidemeyecek. Niye? E çünkü şuradaki eksi de ne yapacak? Orada artıyı çekecek.
Artılar kendine çekecek. E bu da eksiler itecek. E garibim eksiler sağdan da itiliyor, soldan da itiliyor. O zaman o serbest elektronlar itilen elektronlar nerede toplanacak? Aradaki L'de toplanacak. Ancak burada dikkat edeceğiniz olay şu. Bu arada L'de toplanan ne olacak? Mesela buradaki X ne kadar artı çektiyse o kadar eksiği ne yaptı? X itti. E buradaki Y de ne kadar artı çektiyse o da o kadar eksiği itti. Dolayısıyla arada biriken L'deki eksiler iki taraftan da itilen eksiler. Yani şöyle düşünün. K ne yüklü olacak? Artı yüklü olacak. M ne yüklü olacak? Artı yüklü olacak. L ise ne yüklü olacak? Eksi. Ama mesela K'nın yükü bir Q mu? O zaman bir Q çektiyse X, bir eksi bir Q'yu da ne yaptı? L'ye itti. E M de aynı yüke sahip ve aynı mesafede olduğu için o da bir Q çekecektir. Sonuçta etkileşim neye bağlı? Yük miktarına ve mesafeye bağlı. Şimdi X, Y'nin yükleri eşit olduğu için, uzaklıklar da eşit olduğu için yani X ne kadar artı çekiyorsa M de o kadar artı çekti dedik. O zaman eksi Q'yu o da ne yaptı? İtti. Oradan iki taraftan itilen eksiler L'de toplandığı için L'nin yükü ne olacaktır burada? Eksi iki Q olacaktır. Ha bu şu da olabilirdi. Artı iki Q çekmiştir. Bu da artı iki Q çekmiştir. O eksi ikiyi oradan itmiştir. O eksi ikiyi oradan itmiştir. Orada biriken yük eksi dört Q olacak. Yani K ile M artı L eksidir ve L'nin yük miktarı K ile M'nin iki katı olacaktır arkadaşlar. onuncu sorumuz nötr iletken K L kürenin yarıçapları R iki R'dir. Artı yüklü X küresi çek yaklaşıyor. K L'nin yükleri için ne söylenir? Artı ne yapacak? Eksileri çekecek. Artılar itecek. Nereye? İtebildiği en uzak noktaya. Sonuçta bunlar ne? İletken malzemeler. En uzak nokta L'nin diğer ucu olacak. Burada yarıçapın bir önemi var mıdır? Yoktur. Niye? Çünkü burada ne kadar çekiliyorsa o kadar itilecektir. Çekilen ve itilen X'in etkisiyle olduğu için yarıçap bir önemi olmayacak. Yani K'nın yükü atıyorum eksi Q mu? O zaman L'nin yükü de ne olacaktır? Artı Q. Yarıçapın R iki R olması önemli değildir. K eksi yüklenecek, L artı yüklenecek ve K'nın yüküyle L'nin yükü büyüklük olarak birbirine ne olacak? Eşit olacak. Pozitif yüklü X küresi birbirine değmekte olan nötr K L M iletken kürelerine yaklaştırılıyor. X küresi sistemden uzaklaştırıldıktan sonra K L M birbirinden ayrılıyor. Şimdi ne oldu buradaki? Eksileri çekti. Artılar ne yaptı? İtti. Eksiler en yakın, artılar en uzağa gitti. Yalnız şimdi X küresi sistemden uzaklaştırıldı. Yani sen şu küreyi sistemden geri çıktı, çektiğin zaman artık buradaki eksileri artıları çeken bir şey kaldı mı? Yani bu eksiler artıların oraya toplanma sebebi neydi? Kimdi zaten? X'ti. X'ten dolayı o çekilen ve itilenler toplanıyordu. E bu gittikten sonra hiçbir etki kalmadığı için ne olacak? O zaman burada çekilen itilen yükler bu nötr cisimlerde tekrar da homojen olarak dağılacak. Hepsi son durumda ne olacak yine? Hepsi son durumda yine nötr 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 kalacak. Ve sen bu durumda ayırdıktan sonra, yani X'i uzaklaştırdıktan sonra ayırırsan son yükleri ne olacak? K'nın da L'nin de M'nin de son yükleri nötr, nötr ve nötr şekilde kalmış olacaktır.
Son sorumuza geldik. Nötr iletken X, Y, Z kürenin yarıçapları sırasıyla R iki ile üç R. E biliyoruz ki etkide, etkiyle elektriklenmede yarıçapın önemi var mı? Yok. Niye? Çekilen miktarla itilen miktar birbirine eşit olacaktır. Artı yüklü K küresi şeklindeki sisteme yaklaştırılıyor. X, Y, Z oluyor. Yük büyüklükleri arasında ilişki nedir? E buradaki artı ne kadar eksi çekerse çektiği miktar kadar artıyı ne yapacaktır? İtecektir. Nereye? İletken olduğu için en uzak noktaya. Dolayısıyla son durumda ne olacak? X eksi olacak. Z'de artı fazlalığı olacak. Y ise ne olacak? Nötr olacak. Ve burada çekilen miktarla itilen miktar birbirine ne olacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır. Ama mutlaka bir Q'dan aslında daha azdır. Yani bu atıyorum eksi ne kadar çekti? sıfır nokta altı Q mu çekti? O zaman artı sıfır nokta altı Q'yu da ne yapmıştır? İtmiştir. Misal mesela sıfır nokta beş dolar, sıfır nokta dört dolar, sıfır nokta dokuz da olabilir. Ama bir Q'dan mutlaka nedir? Daha azdır. Çünkü etkiyle elektriklenmede kendi yük miktarı kadar asla yükü ne yapamaz? Çekemez. Dolayısıyla son durumda büyük miktarlarını sorduğu için işarete bakmıyoruz burada. Miktar fazlalık önemli. X'in ve Z'nin yük miktarları fazlalıkları birbirine eşittir. Y'ninki ise zaten sıfır olduğu için nedir? En küçük olacaktır. Etkiyle elektriklemeyi de burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.